Arteria axillaris teres majörün alt kenarı seviyesinden itibaren arteria brachialis olarak devam ediyor. Arteria brachialis kolda arteria profunda brachii dalını verecek ve o da sulcus nervi radialis'te seyredecek arkadaşlar. Şu arkadan gözüküyor bir miktarı. Devamında dirsek eklemine yaklaşınca dirsek eklemi seviyesinde arteria brachialis iki dala ayrılacak. Arteria ulnaris ve radialis olmak üzere. Arteria radialis'e baktığımızda burada arteria interossea communis dalını verecek. Bu da arterde arteria interossea anterior ve posterior dediğimiz iki dala ayrılacak. Burada arteria interossea anterior gözüküyor. Daha devamında aşağıda arteria ulnaris retinaculum musculorum flexorum seviyesinde derine bir ramus profundus dalını verecek ve kendisi avuç içerisinde geçecek. Arteria radialis'e baktığımızda bu da retinaculum musculorum flexorum seviyesinde ramus superficialis dalını veriyor ve kendisi arkaya doğru dönerekten enfiye çukuru içerisinden geçip arkadaşlar baş parmak işaret parmağı arasındaki aralıktan avuç içerisine dönüyor. Burada arteria ulnaris arcus palmaris superficialis dediğimiz arkı oluşturacak. Bu arkı lateralden arteria radialis'in ramus superficialis'i tamamlayacak. Buradan çıkan dallara baktığımızda arteria digitalis palmaris communis'leri verecekler arkadaşlar. Bunlar da daha ileride arteria digitalis palmaris propria dallarına ayrılaraktan parmakların beslenmesini sağlıyorlar arkadaşlar. Burada arteria ulnaris'i görüyoruz arkadaşlar. Arteria ulnaris retinaculum musculorum flexorum seviyesinde avuç içerisine geçecek. Avuç içerisine geçmeden önce ramus profundus dalını verip tekrardan arkadaşlar interosseous bölgede dağılacak. Burada arteria ulnaris'e baktığımızda avuç içerisinde arcus palmaris superficialis oluşturuyor. Arcus palmaris superficialis'e dış taraftan da arteria radialis'in vermiş olduğu ramus superficialis dalı katılacak. Buradan çıkan dallar da arteria digitalis palmaris communisler ve proprialar olaraktan ileriye doğru uzanacaklar arkadaşlar. <clears throat> Arkadan baktığımızda bakın burada arteria radialis el bileği seviyesinde arkaya doğru dönüp enfiye çukuru içerisinden geçiyor arkadaşlar. Sonrasında baş parmak ve işaret parmağı arasındaki aralıktan avuç içerisinde tekrardan dönüyor ve derine dalıyor. Derinde arcus palmaris profundus oluşturuyor. Bu arkı medial taraftan arteria ulnaris'in vermiş olduğu ramus profundus tamamlayacak. Şu şekilde arcus palmaris profundus oluşacak. Burada da arteria metacarpalis palmarisleri verecekler. Arteria radialis arkadaşlar derine daldığında baş parmağın e, ön yüzünde arteria princeps pollicis'i ve arteria radialis indicis dallarını da veriyor. Arka tarafta ise arteria metacarpalis e, dorsalis prima secunda olarak dallarına ayrılacak arkadaşlar.